Dostlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Lancelot var. Yeni serinin üçüncü kostümüyle oynayacağız. Bir takipçimin hesabında buldum. Ona girdik. Ben kendim henüz çıkartmadım. İlerleyen günlerde premium tedariklerle birlikte çıkartmak istiyorum. O yüzden yani tanesi beş bin elmas tutar ilk gün çıkartmaya çalışırsak. Lancelot'tan pek anlamam. Oynamam. Ee, video için aldım. Böyle kaçırdığım Q'ları falan görürsen dalga geçebilirsin. Dalgaya açıktır. Hatırladığım kadarıyla Q açıyorlardı. Ben de o yüzden Q açarak başladım. Daha hızlı alıyor diye hatırlıyorum bu şekilde ama bir tree vardır. Ben o tree'ini bilmiyorum. Yani çok muhteşem bir Lancelot performansı beklemeyelim lütfen. Burada asıl amaç kostüm. Kostüme odaklanalım. Yoksa bizim Lancelot performansıyla işimiz yok. <laughs> Ama dalgaya da açık yani. Bakalım oynayacağız. Ee, siz de eğer çıkartmayı düşünüyorsanız bence benim gibi yapın. Premium tedarikleri bekleyin abi. sekizinde bir de on beşinde gelecekti yanlış görmediysem. Bir ayda zaten etkinlik süresi var. Elması da ucuza alırsan, ucuza almak istersen de sponsorun Playsel sana bu anlamda cazip fiyatlar sunuyor zaten. Piyasadaki en uygun, en güvenilir elmas sağlayıcılarından bir tanesi. Buraya bir yerlere koyarım şeysini. Ama ormanı mı almaya çalışıyorsun? Yardım, yardım, iyi niyet, iyi niyet. Ee, onun dışında ilk gün çıkartmayın dostlar. Çok elmasınız gider. Gerçekten çok elmasınız gider. Güzel. Ona da aslında Q ile devam edebilirdik ya. Bir güvenemedim sanki kendime. Neyse. Şimdi buna şöyle bir build'im var. Global build'lerden aldım. Attım ulti ya o. Atmamış olabilir. Üzerime geliyor, atmamış olabilir. Şunu şöyle bir dodge'lasak. Şuradan seksek. Buradan uçsak. Kaçsak. Ee, kinci minci var. Avcı darbesi falan var. Bilmiyorum, böyle bir build. Tek atar mıyız? Zor gibi ama neyse bakalım dur. Şu blue'umuzu bir alalım. Kostüm güzel. Görseli güzel de ben Karrie'nin efektlerini daha güzel buldum. Bir maç baktım kostüme özel modda. Yani yorumum Karrie'nin kostümü daha güzel. Lancelot oynamadığım için bu yorumda bulunuyor da olabilirim. Bilmiyorum. Yani bana Karrie'ninki daha güzel geldi. İnce detayları falan. Öyle daha çok hoşuma gitti diyebilirim. Ölür müsün ya? Ne olur ya. Beni uğraştırma. Ha, Q'yu da resetlemedik. Süresi dolmamış. Ee, şimdi Nana kardeş, bunu bir tavşan yaparsan seni çalıdan zıplatmak isteyecektir. Yani güzel vurduk aslında da Nana'dan hiçbir destek alamadık. Neyse. Aşağıya doğru yollanalım. Şurada orman var aslında. Ormanları alırsam daha iyi olur. Burada vakit kaybettim. Geriye düştüm. Bu arada şey e, bu bir dakika zıplayacak gibi. Şunu bir daha deneyeceğim ya. Nana bir tavşan et şunu ya.
Hadi la bir tavşan yap şunu. Ölme. Güzel aldık. Çok vakit kaybettik ya. Aşağıyı kaybettiler bu sefer de. Layla vur diyor Tigreal. Biraz kızmış. Ahmet Reis. Ahmer Reis. Ahmer. Neyse bir tur daha aşağıya yollanalım. Ee, kostümün base atma efekti falan var ya. Bununla ilgili bir rivayete, bir söylentiye göre. Şimdi sakuralar sanırım kiraz çiçeği oluyormuş. Tam net değil bu bilgi bu arada. Sakuralar sanırım kiraz çiçeği açıyormuş. Şubat ayında mı ne? Bu kostüm de o yüzden Şubat ayında gelmiş. Ee, Japonlarla alakası bu şekildeymiş sanırım. Yani genel kültür desen var. Bu söylenti için bir like'ını... Oo, Franco'ya güzel ulti kanka. Bu söylenti için bir like'ını alırım. Abone değilsen de abone olarak destek verebilirsin. Yapmasan da canın sağ olsun. Layla yazıp durma oğlum, kötü oynadın. Franco'ya attın ultiyi. Layla niye yazıyorsun? Güzel. Ya minyonu kesmeye yedin, sekecektim. Niye kestim minyonu? Allah. Aklımı aldı adam. Bu niye ikinci yeteneğini kullanmıyor? Vursana bir tane. Güzel. Şu Franco'ya sekebilir miyiz ya? Anam! Arkadan top geliyor. W'm olsaydı dodge'lardım o mermiyi. Şey, kule hitini. Neyse. <laughs> Bir tane de ikinci balta alak. Güzel ulti attın emmoğlu da arkanda kimse var mı? Bir bak bakayım. Anladığım kadarıyla ikinci baltayı minyondan Q ile sekip stackleyerek kesmek için alıyorlar. Bekleme süresi ağırlıklı yapıyorlar skill'ler de ölsün diye falan. Böyle bir şey anladım. Çok oynamadığım için yorum yapamıyorum Lancelot'a dair. Hatta çok değil, hiç oynamadığım için yorumda bulunamıyorum açıkçası. Layla ulti. Bas S S Y. Hmm. Layla'ya takmışsın sen kanka. Sen Layla'ya takmışsın kanka. Sen Layla'ya kafayı takmışsın. Sen bir Layla'ya kızmışsın. Ben oradayken bir flash ulti atsana. Gerçi yine Franco'ya atarsın. Mia dodge'lar seni.
Aha. Güzel. Shutdown mu? Slow verdim ona. O da öldü. Nice. Saber gelmiş olabilir diyecektim. Canım az. Oo, Guinevere da gelmiş. At şu ultini artık. At Saber. Ultimi attı. Düz vuruşunu mu dodge'ladım? Bir şeyini dodge'ladım onun. Düz vuruşu sanırım. Şimdi basketbol topu mu? Ah, yetişmedi. Ya burası niye tırt böyle ya? Aga niye burası böyle tırt oluyor? Franco'da ulti var. Oraya girilmez. Şu tankı replay'in ya. Kes be.
The enemy has slain the turtle.
Hmm. Farmım kötü değil. Ama
Our turret has been
aması bizimkilerde bir minik iç savaş çıkmış.
Our turret is under attack.
Yetişebilir miyim oraya? Güzel. Cecil'in fiski attı. Dive atabilirim ona. Minyon da geliyor. Umarım elime yüzüme bulaştırmam oraya dive atarken. Arkadan Saber bıçakları gördüm de o yüzden topukladım. <laughs> Elime yüzüme bulaştıracaktım yoksa. Güzel. Shutdown aldık. Nice. Ee, güzel. Var mı başka biri burada? Lancelot atak yüz, damage sıfır. <laughs> Güzel dalga geçti. Helal olsun dayıoğlu. Vallahi güzel dalgaladın beni. <laughs> Oy oy. Çok güzel. Bir slow verdim ona. Hey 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 hey. Tamam. Tankı zıplattı. Tankı aldı. Ben de onu aldım. Güzel. Dur minyondan şekilli şükürlü hareket yapacağım. Oy, hareketi kes. Şimdi e, gidelim bir buff'ım.
Ally has been slain.
Buff'ına gidiyor sanki.
Güzel. Kaçarız kaçarız, bir şey yok. Yok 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 bir şey yok. Bir umutsuzluk ver. Buna başka ne alınabilir ki ya? Umutsuzluk alalım. Zırh delme olabilir. Bekle la sen. Lance kaçma la. Oğlum benimle ne uğraşıyorsunuz? Ben kendi halinde takılan bir Lancelot'um. Bekle sen. Bekle sen dedi bana. Bana Midas ver. Bunlar bekle dedi. <laughs> Bir bekleyelim bakalım. Bizi keserler de. Layla sen benim buff'ımı çalmak istiyorsun? Yo yo yo. İyi niyet, iyi niyet, anladım. Teşekkürler. Layla'nın farmı iyiymiş bu arada. Mia yukarıyı itiyor. Mia'nın farmı da iyi. Hmm. Şuraya bir bakalım. Yani yukarı doğru kaçtı gitti. Oyna, okey. Sendeyim oyna. Sendeyim oyna. Tuttun onu. İyisin. Ulti atma. Güzel. Şimdi beklesen dedi bunlar gelirler mi bir anda? Gelirler. Aha geldiler. Yalnız güzel tuttun dayıoğlu da. Ah, dodge'layacaktım var ya. İlk, ilk tuttuğumda kaçmayıp vuracaktım. Ultisini dodge'layabilirdik ya. İlk tuttuğunda kaçmamalıydık. Bizim hatamız. Da bunlar ne yapıyor? Bu ikiz dingil ne yapıyor burada? Nana da öldü. Lord da var.
I have been slain.
Hmm. Kardeş kardeş takılıyorlar. Arkadaşlar Lord gidiyor.
The Lord.
Layla şimdi red alması yok mu? Opsiyonel Layla. Opsiyonel.
Initiate retreat.
Bakayım geri çekilden anlayacak mı?
Under initiate.
Nerede?
Understood.
Nerede anlayacak? La Lord gideyi.
Slain Lord.
Bu şimdi yanlışlıkla benim Blue'ya Blue'ya vurulur. Blue'yu alır. Ben şu smite atayım, rahat rahat alayım geçeyim. Tigreal'dan fiske miske gelir mi acaba bunlara ya? Şu umutsuzluğu almamız lazım bizim. Hasarımız az kaldı sanki. Bir umutsuzluk istiyor oyun bizden.
Initiate retreat. Understood.
Evet evet hasarımız az kalmış. Umutsuzluk istiyor bu oyun bizden. Hmm.
Our turret is under attack.
Lord geliyor. Herkes ölüyor. E, Franco da onu çekmiş. E, hepiniz öldü.
Ally has been
E, hepiniz öldü. Lord geldi. Nasıl yapalım?
Our inhibitor turret is under attack.
Our turret is under
Tik nasıl tutacağız lan? Oy!
Double kill.
Güzelsin lan Tik.
Turret has been destroyed.
Sana ulti atar o. Bırakma onu. Geldim dur. Güzel artist.
何が君をこんなことに。
Ölme.
Our turret is under attack. Been destroyed.
Eder ultisi yok lan. Git şuna bir tek at.
Turret is under attack.
戦いの流れに乗る。
Güzel. Nice. Layla'nın derdi yine red olmuş. Yine red peşinde. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
世界は私の家。私
Hmm, Franco çekmiş. O onu zıplatmış. Ölmedi. Ölmüş. Kötü oynadım. Skillim geliyor. Ben öldüm gibi ya. Aha onu attı. Otomatik attı, onu attı. Gel buraya.
完全に共鳴している。
Güzel.
ちょっとした練習にはなったかな。
Vur lan Layla.
Legendary.
Ah! Vuruldum. Vur Layla.
Has been slain. Wiped out.
Güzel, bitirebilirsin aslında. Devam etsene şuradan ya. La devam et, minyon geliyor. Layla Lord al, Lord. Vazgeçtim, Lord al, Lord. Bitmeyecek.
Attack the Lord.
Lord al. Layla. Layla beynin olabilir. Lütfen onu kullanır mısın? Layla Lord al. Beynini kullan bak. Ormancılara ölü doğana kadar hızlıca alabilirsin. Kafanı kullan. Bak Lord'u bir adım daha oynatırsan Lord reset.
もう一度、春の光を。
<coughs> Beyin bir şey, güzel bir şey de. Kullanırsan.
Initiate retreat.
Kullansa güzel bir şey. Burada biri olabilir mi ya? Saber Maber. Hmm. Alttan Mia itiyordu.
Slain. Our inhibitor under attack.
Gelsene şuraya. Gelsene şuraya, gel gel gel.
You have slain an enemy.
Güzel. Vur kuleye de. Güzel oyun. Kostüm güzel ama bence carry daha güzel dostlar. Siz nasıl buldunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşunuza giderse gitmezse like atarak abone olarak destek verebilirsiniz. Dostlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Minstar var. Ama şöyle bir bizim pike bakarsanız yine bir gariplik görüyorsunuz. Faşa ormandan sonra Angela ormanımız var. Gün geçmiyor ki garip garip şeyler olmaya devam ediyor. X P'ye Minstar aldım Benedetta'da görünce ama bu elemanda X P gideceğim at, X P gideceğim attım edit alıp. Şimdi ben aldım zaten Benedetta'yı düşünerekten. Ben hiç geri çekilemem güzel kardeşim. <clears throat> Madem ikinci X P alıyorsun o zaman iki kişi oynarız X P'de. Ötekisi de Angela orman yapıyor zaten. Hepimize hayırlı işler. Yani ben Minstar almışım Benedetta için. Sen gidip ikinci X P'yi alıyorsun. Hiç gidip dolaşımda oynayamam. Sen git oyna. Angela'nın ormanı basılmış. Aa, aa, şaşırdık mı? Hayır. Ya senin ormanın mı gitti? <laughs> Ya sen sen Angela orman mı yapacaktın? Fındık. Hmm, bir level'da kaldık ya. Çok güzel. Ya sen Angela orman mı yapacaksın? <laughs> Enteresan şeyler ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum dostlar, bilemiyorum, bilemiyorum diyecek bir şeyim kalmadı. Bilemiyorum, diyemiyorum bir şey. Şaşıramıyorum. Ver bakalım bozulma tırpanı. Eğlenceme bakacağım. Bu tarz maçlarda hiç gerilmeye, kızmaya lüzum yok. Herkes trollüyorsa sen de keyfine bakacaksın. Minstar zaten çok oynadığım bir kahraman değil ama yine de hallederiz, bir şekilde oynarız. Aslında bu maç şöyle bir şey de yapabiliriz. <coughs> Bozulma tırpanı alıp gerisini full tank da yapabiliriz. Bir bozulma tırpanı alalım, gerisine bakarız.
Initiate retreat.
<clears throat> Vallahi Angela Orman neye yarayacak bilmiyorum. Is- gerçekten ısrarla merak ediyorum. En çok merak ettiğim şey şu. Benedetta da çok öne geçti. Önden farm aldı. Artı bir tane kill aldı. Bunu da durduramayız. Şimdi dört level adam. Biz kaldık üç level farmı iki kişi aldığımız için.
Slain the turtle.
Yani bunu normal şartlarda erken dört level olmuş olsam keser, keserdik mesela. Ulti ile tutar keserdik. Ama sağ olsun. Sağ olsun Edith.
賢い者は戦略を
Hmm, Angela da üç kere ölmüş. <coughs> Aa, Edith gitti şimdi. Altının farmını bölüyor. <coughs> Mükemmel.
Good game.
勝利は近いぞ。
Ya sen ona, sen onu bağlayacak mısın ya? Şapşik. Karşı ormancı kaç level? altı level, bizimkisi üç level. <laughs> Ya çapçık seni. Şapşik. Sen adam mı keseceksin? Sen büyüyeceksin de adam mı keseceksin şapşik? Hmm. Çok gerideyiz ya.
我を止められぬ。
An enemy has been slain. Double kill.
国のためであれば
Harun'un farmı iyi. üç kill almış. Ben off tank yapacağım hafif. Ee, bir bozulma tırpanı bitirelim. Sonra Midas alalım. Sonra tankiye bir şeyler alırız yine duruma göre. <clears throat> Benedetta da çok önde. Öleceğiz.
Killing spree.
<coughs> Farmı çok fazla ya.
Rampage.
Farmı çok fazladır.
Enemy double kill. Request backup.
国が呼んでいる。
Yedi denizi bitik ne alıyor? Bitmeyen savaş alıyor. <clears throat>
The enemy has slain the turtle. Ult is ready.
Dur bakayım şu bozulma tırpanı bitsin. Ben bunu minyon alırken yakalarsam keserim.
我が国と共に生きる。
Güzel bitti. Dur bakalım. Şimdi iyi bir pozisyon yakalarsak bu arkadaşı kesebiliriz. Midas alacağım. <clears throat>
Killing spree. Enemy double kill.
Güzel. Bu kill ilaç gibi geldi bize. Shutdown verdi.
Ready.
Ee, Angel ormanımız saat alıyor herhalde ilk eşya. Çok mantıklı. Neden olmasın ki? İlk item saat. Kader saati alıyor herhalde. Ya da ne alıyor olabilir ki? Dilek feneri falan alıyor da olabilir.
Turret has been destroyed.
Çok mantıklı. İlk item'dan onu alması.
国を守る盾となる。
Our turret is under attack. Ally has been.
Ay yine ölmüş. Ya kıyamam sana, sen altı dakika olmadan altı kere mi öldün şapşik? Şapşik.
An enemy has been slain.
Şapşik.
Initiate retreat.
Şimdi. Hmm, önden farm alıyor.
Ally has been slain.
Ultimiz yok, kesemeyiz. Hala farmları çok fazla ya. Harun da düşmüş ama Harun'un farmı iyi. Lan niye bana ulti atıyorsun?
困難が立ちはだかる。
Oğlum manyak mısın? Ruh hastası.
Ally has been
Cyclop'a falan atsana, adam ölüyor ya. Deli.
destroyed.
Ruh hastası deli.
Our turret is under attack.
Ya ormanı bağlamış şapşik. <laughs> Ormanı falan bağlıyor mu? Deliye bak sen.
Launch attack.
He atak he. He atak. Atak aynen. Atak diyor bir de. Git kaplumbağa al. Git kaplumbağa al şapşik.
Initiate retreat. Attack the turtle. Understood.
王には正義の心と愛する心が必要だ。
Ya. <laughs> Ormanı Angela ne hamına. Edit daha olayı yeni fark etti. Edit'e biraz e, geç geliyor kafası. Saat almış bu arada. Angela'ya. Edit'in kafası sonradan çalışıyor. Saat on ikiyi geçene kadar
The enemy has slain the turtle.
çalışmıyor. Şimdi bize bir tane canavar avcısı ver. Aşağısı kızışık. En azından buraya düşürürsem Harun'un işine yarar.
Ally has been slain. An enemy has
Güzel. Harun'da kaldı kilde. Burayı açalım bari.
your team destroyed turret.
Base atalım. <clears throat>
Initiate retreat. Okay.
Yani bu maç taşıyacak hasar varsa o da taşıyabilirsek Harun'dan çıkar, Clint'ten çıkar, diğerlerinden bir bok olmaz.
Initiate retreat. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Enemy legendary.
Angela yine ölmüş. Angela'ların veda vakti. Inky Winky Tinky.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Legendary.
Ultim olsa şurayı kazanırız da.
侵略者たちを後悔させてやる。
Daha fazla zorlasak mı? Skill attı aslında, zorlayabiliriz. Bağla bakayım şunu.
Our turret is under attack.
Bağla, skill'i döndü adamın, öleceğim, bağla. Ah.
Been destroyed. Initiate retreat.
O da ölecek şimdi. Üçü de o kadar kötü ki yani Angela'nın beyni olsa, hadi bak Angela ormanı kabul ettim bak. Zorla da olsa kabul ettim Angela ormanı da. La beynin olsa kardeş, kader saati almazsın ya. Hamsi kafalı.
Our inhibitor turret is under attack. Attack the Lord.
Her şey okeyim de yani.
何人たりとも我を止められぬ。
Initiate retreat. Slain Lord.
Canavar avcısı da bitti. <coughs> Bir de parlak zırh yapalım şuraya. Hiç umut vaat etmiyor maç da. Maç bitiyor. Cyclops git tutmayacak herhalde. Orman dönecekmiş. <laughs> Orman dönmeyi tercih etti. Çok güzel abi. Birbirinden maymun üç tane. üç tane seç beğen al maymun. Görmedim duymadım bilmiyorum misali.
Defeat.
X P almışım, X P alan mı dersin? Ormana Angela alan mı dersin? Yoksa oyun biterken orman kesen eşeğe mi bir şey dersin? Ya bunların hiçbirine, hiçbirine bir şey demezsin. Bunların üçü de eşek. Ayrı ayrı eşek. Bunlar eşşoğlu eşek. Bunlara başka bir şey demezsin. Bunların beyni olabilir mi ya? Yazık. Böyle dostlar. Atacağım bunu. Faşa ormancıdan sonra değişik bir ormancı daha. Angela ormancı. Böyle.